Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef içimizi acıtan bir haberle karşınızdayız. Türkiye'de son bir ayda toplam yirmi polisin intihar ederek yaşamına son vermesi kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Son yirmi dört saatte üç polis Hakan Acat, Ferdane Geçgel ve Yunus Turgut'un intihar etmesiyle sosyal medya ayağa kalkarken hashtag polisler intihar ediyor etiketi Twitter'da kısa sürede gündem oldu. Burdur'un Yeşilova İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde polis memuru olan yirmi altı yaşındaki Yunus T'nin beylik tabancayla başını ateş ederek intihar etmesinin ardından polis ve jandarmaların neden intihar ettikleri sorusu sosyal medyanın da gündemine oturdu. Son bir ayda yirmi polisin intihar etmesi Twitter kullanıcılarının da gündemine geldi. Hashtag polisler intihar ediyor etiketi trend topik oldu. İşte son dönemdeki polis intiharlarından bazıları. on altı sıfır altı iki bin yirmi bir Burdur'un Yeşilova İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde polis memuru olan yirmi altı yaşındaki Yunus T. beylik tabancası ile intihar etti. on beş sıfır altı iki bin yirmi bir Antalya'da on beş yıllık polis memuru Hakan A, emniyet binasının dördüncü katında başına dayadığı tabancasını ateşleyerek yaşamına son verdi. sıfır sekiz sıfır altı iki bin yirmi bir Şırnak Merkez Karakolu'nda görev yapmakta olan Trabzon Düzköy ilçesi nüfusuna kayıtlı polis memuru Ogün K'nın ailesi iki gün boyunca kendisinden haber alamayınca evinde yapılan incelemede iple kendini asarak intihar etti ortaya çıktı. sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi bir İnegöl'de görev yapan polis memuru Ercan Ayıkbaş evinde beylik tabancasıyla hayatına son verdi. otuz bir sıfır beş iki bin yirmi bir Burdur'un Bucak ilçesinde görevli polis memuru Sercan Ç'nin yalnız yaşadığı evinde başından tabancayla vurulmuş cansız bedeni bulundu. yirmi sekiz sıfır beş iki bin yirmi bir Bartın'ın Amasra ilçesinde kaymakamlığın nöbetçi kulübesinde görevli kırk altı yaşındaki polis memuru başına dayadığı tabancasını ateşleyerek yaşamına son verdi. Gelen polis intiharı haberleri sonrası çok sayıda sosyal medya kullanıcısı gelişmelere ilişkin yorumlarda bulundu. İşte o yorumlardan bazıları. Niye bir yetkili çıkıp da bu durumu sorgulamıyor? Bizim polisimiz bu kadar mı değersiz? Bir komisyon, komisyon kurularak acilen incelenmeli, intihar nedenleri araştırılmalı. Kimse bu sessiz çığlığı duymuyor. Neden yazdılar? Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.